Da değil. Onun da şarkısını ezbere söylüyor, onun da şarkısını ezbere söylüyor. Olması gereken bu aslında.
Zaten bizim istediğimiz de bu kesinlikle yani. İnsanların başka şahsi problemleri olabilir. Sporcuların ya da sanatçıların ya da başka insanların. Yani onların sevenlerinin aynı şekilde sanki siyasi bir ya da tarikat gibi peşine düşüp insanların bölünmenin anlamı yok zaten. Biz yıllardan beri bölücülüğe karşı olduğumuzu her zaman söylüyoruz. Toplumda birlik, bütünlük, beraberlik her zaman felsefemiz. Ki müzikte bu en saçma olan şey yani hani.
Bir de yani çok naif bir mevzu yani müzik bir de yani.
Festivallerde tabii tabii yani zaten ufak tefek problemler ya. Kendi aralarında insanların sorun olabilir. Bütün herkesin arasında sorun var yani. Müzikte de olabiliyor. Önemli olan hani iyi olan taraflarına bakmak ya. İyi örnekleri verebilmek ve iyi örnekler alabilmek.
Önceden zordu, şimdi daha kolay.
Şimdi eee, şöyle bir soru soracağım. İnanılmaz derecede eee, çok yoğun, gerçekten çok kişi aynı soruyu sormuş. Normalde sorma taraftarı değildim ama gerçekten çok soru olduğu için eee, sormak istiyorum. Şimdi rap camiası dedinince ilk başta gelen isimlerinden bir tanesisin. En üst seviyelerdesin. İkincisi eee, Ceza, eee, Fes vesaire vesaire. Ve bu eee, rap camiasındaki bir e, eskiden gelen bir tartışma olayları var biliyorsun. E, bunlar ne seviyede, e, düzeldi mi, devam ediyor mu? Yani neden böyle oluyor? Hani e, fikir ayrılıkları tabii ki her şeyde camiada olur. Ama bunlar tabii ki herkesin diline düştü, seyirciler bölündü, rap camiası bölündü. E, sonradan bunlar birleşti mi? O, o konuda eksiyiz bilgi olarak. Senden duymak istiyoruz.
Ya her şey aynıdır. Yani kimsenin kimseye iyi, iyi olma gibi bir şartı yok. İnsanlar birbirleriyle küsebilirler, bozuşabilirler, daha hiç birbirlerini görmek istemeyebilirler.
Tabii ki.
Ben özellikle hayatımdaki disiplinim arkadaşlarım, sevenlerim tarafından bilinir. Çok disiplinliyimdir. O nedenle yanımda bulunmasını istediğim arkadaşım olarak adlandırabileceğim insanların çok iyi seçilmiş olması gerekiyor ki benim beş altı tane arkadaşım vardır yani on değil. Yani böyle değil, böyledir. Bunun da e, tamamının benimle ilgili olduğunu düşünüyorum. Yüzde yüz çünkü e, dediğim gibi çok katı kurallarım var. Yani bunun raple bir alakası yok. E, bunun müzikle bir alakası yok ya da çekişmeyle, kıskanmakla, incinmekle bir alakası yok. Yani bunun tek sebebi var, benim bakış açım. Yani ben böyle baktığım için böyle oluyor. Yoksa herkese göre her şey normal. Ama ben böyle baktığım için bana göre normal olan şey şu anda yaşadığım teklik. Teklik. Yani yanımda çok kişi görmek istemiyorum.
Fazlası zarar mı diyorsun yoksa <laughs> nasıl diyelim yani?
Yok, kişileri tercih etme meselesi. Yani bir yemek yiyorsun ve orada içeceğin içeceği sen belirliyorsun ve yemeğini de sen belirliyorsun. Yemeği doğru belirleyip içeceğini yanlış belirlersen yemek lezzetinde bütünsel bir problem yaşarsın. Eğer yemeğini ve içeceğini doğru seçersen harika bir yemek yersin. Üstüne de güzel bir sigara çekersin.
<laughs> Süper bir cevap oldu.